Korku filmleri. Heyecan, ürperti ve ara sıra kanın döküldüğü bir tür. Korku filmleri, izleyiciyi koltuğunun kenarında tutmayı amaçlar. Korkmayı seviyoruz. Başrol oyuncusu o ürkütücü koridorda parmak uçlarında yürürken kalplerimiz hızla çarpıyor. Her an bir şey olacakmış gibi hissediyoruz. Ama korku ve hayal kırıklığı arasında ince bir çizgi var. Bu çizgi, filmin başarısını belirler. Gerçekten korkunç bir korku filmi, işin ciddiyetini anlar. İzleyiciyi nasıl korkutacağını ve ne zaman gerilimi artıracağını bilir. Ne zaman gerilim yaratacağını, ne zaman ani korkularla bizi hoplatacağını ve en önemlisi karakterlerin ne zaman akıllıca kararlar almasına izin vereceğini bilir. Bu dengeyi kurmak çok önemlidir. Çünkü hiçbir şey, başrol oyuncusunun tamamen saçma bir şey yapmasından daha hızlı bir şekilde bizi hikayeden koparmaz. Mantıksız kararlar, izleyiciyi filmden uzaklaştırır. Ne yazık ki, Netflix'in en yeni korku filmi Don't Move, bu temel ilkede tökezliyor. İzleyiciyi hayal kırıklığına uğratıyor. Yorgun klişelere ve sorgulanabilir karakter seçimlerine güvenme tuzağına düşüyor ve izleyicileri korkutmaktan çok sinirlendiriyor. Bu, filmin etkisini azaltıyor. Öncülün kendisi potansiyel barındırsa da, uygulama arzulanan çok şey bırakıyor. Daha iyi bir senaryo ve karakter gelişimiyle çok daha etkileyici olabilirdi. Şunu hayal edin. Şunu ve yalnızsınız. Dışarıda fırtına esiyor ve aniden telefonunuz ürkütücü bir mesajla çalıyor. Don't Move filminin başında, Kelsey Asbille'nin canlandırdığı Iris'in kendini içinde bulduğu rahatsız edici senaryo bu. Mesaj, erkek arkadaşının kardeşi Richard'dan geliyor. Finn Wittrock tarafından canlandırılıyor ve bir şeylerin çok yanlış olduğu açık. Ona kıpırdamamasını, ses çıkarmamasını söylüyor. Çünkü biri ya da bir şey evde onunla birlikte. Film, Iris'i kendi evinde hapsederek, tanıdık olanı bir terör kaynağına dönüştürerek gerilim yaratmaya çalışıyor. Döşeme tahtalarının her gıcırtısı, ışıkların her titremesi potansiyel bir tehdit haline geliyor. Yönetmen XXX, bilinmeyene karşı ilkel korkumuzu kullanarak klostrofobik bir atmosfer yaratmaya çalışıyor. Ama film bu gerilimi sürdürmeyi başarıyor mu? Maalesef pek değil. İzleyiciler, filmin ortalarına doğru ilgilerini kaybetmeye başlıyor. Gerilim unsurları tekrara düşüyor ve beklenen etkiyi yaratamıyor. Sonuç olarak Don't Move izleyiciyi başta yakalasa da bu ilgiyi sonuna kadar sürdüremiyor. Yellowstone ve Wind River'daki rolleriyle tanınan Kelsey Asbille, Iris rolüyle merkez sahnede yer alıyor. Bu filmde korku dolu bir atmosferde hayatta kalmaya çalışan bir karakteri canlandırıyor.
Ne yazık ki performansı sönük kalıyor. İzleyiciler, onun karakterine tam anlamıyla bağlanamıyor. Karakter, böylesine korkunç bir durumda olan biri için şaşırtıcı derecede pasif olarak yazılmış. Bu da izleyicinin empati kurmasını zorlaştırıyor. Bu tür senaryolarda özlemini duyduğumuz becerikli, hızlı düşünen kadın kahraman yerine, Iris filmin büyük bir bölümünü korku içinde donmuş halde geçiriyor ve mantığa meydan okuyan kararlar veriyor. Bu kararlar, izleyiciyi hayal kırıklığına uğratıyor. Asbille'nin performansında, Iris'in dehşetini gerçekten hissettirmek için gereken duygusal derinlik eksik. Bu eksiklik, karakterin inandırıcılığını zedeliyor. Onun korkusuyla, çaresizliğiyle asla tam olarak bağlantı kuramıyoruz ve sonuç olarak yaşadığı zorluk bize geçmiyor. Bu da filmin genel atmosferini olumsuz etkiliyor. Avcılarını alt edebilen ve alt edebilen güçlü kadın başrolleri gerektiren bir türde, Iris yetersiz kalıyor ve uzun bir dizi korku filmi klişesinde bir kurban daha oluyor. Bu da filmi sıradanlaştırıyor. Asbille'nin performansı etkileşim kurmakta zorlanırken, Finn Wittrock, Richard rolüyle filme çok ihtiyaç duyulan bir yoğunluk getiriyor. American Horror Story ve The Big Short filmlerindeki rolleriyle tanınan Wittrock, karakterine bizi merakta bırakan, rahatsız edici bir enerji katıyor. Iris'i güvenli bir yere götürmeye çalışan bir koruyucu mu, yoksa yüzeyin altında gizlenen daha kötü bir şey mi var? Wittrock'un performansı, vasat bir filmde öne çıkan bir nokta. O, olay örgüsünün iniş çıkışlarında izleyiciyi en sona kadar gerçek niyetlerinden emin olmadan bırakan ilgi çekici bir belirsizlikle ilerliyor. Senaryo tökezlese bile Wittrock'un role olan bağlılığı bizi bir şekilde sonuca yatırım yapmaya devam ediyor. Gölgelerdeki yüzler, karanlıkta kaybolan yardımcı karakterler. Asbille ve Wittrock'un merkezi performanslarının ötesinde Don't Move, anlatıda girip çıkan bir avuç yardımcı karakter içeriyor. Ne yazık ki onlara çalışacak çok az şey veriliyor, rolleri gelişmemiş ve sonuçta unutulabilir. Endişeli en iyi arkadaş, şüpheli komşu, yardımcı olmayan polis memuru, hepsi daha önce sayısız kez gördüğümüz klişeler. Bu karakterler, yalnızca olay örgüsünü ilerletmek için varlar, derinlik veya entrika açısından çok az şey sunuyorlar. Iris ile etkileşimleri zoraki ve doğal değil hissettiriyor ve senaryodaki zayıflıkları daha da vurguluyor. Zaten gerilimi korumakta zorlanan bir filmde, bu gelişmemiş yardımcı karakterler yalnızca merkezi anlatıdan uzaklaştırmaya yarıyor. Tıslayan yavaş bir yanma, boşalması olmayan gerilim. Don't Move, korkuya yavaş yanma yaklaşımına dayanarak kademeli olarak gerilim yaratmaya çalışıyor. Film, bir rahatsızlık ve beklenti duygusu yaratarak atmosferi oluşturmak için önemli miktarda zaman harcıyor.
Iris'in karanlık evinde dolaştığını, her hareketinin rahatsız edici sesler ve titrek ışıklarla noktalandığını görüyoruz. Sorun şu ki, ödül asla tam olarak gelmiyor. Film ürkütücü bir atmosfer yaratmada başarılı olsa da, vaat ettiği korkuları vermeyi başaramıyor. İlk eylemlerde bu kadar özenle oluşturulan gerilim, film ilerledikçe dağılıyor ve hem tahmin edilebilir hem de etkileyici olmayan bir doruk noktasına yol açıyor. Korkular, geldiklerinde, filmin gerçek korku girişimini baltalayan ucuz bir taktik olan ani korkulara büyük ölçüde güveniyor. Olay örgüsü hataları ve kafa karıştıranlar, bizi "ha" dedirten anlar. Don't Move filminin en sinir bozucu yönlerinden biri, mantıksız karakter seçimlerine ve uygun olay örgüsü araçlarına olan güvenidir. Film boyunca karakterlerin zekasını ve anlatının genel tutarlılığını sorgulamamıza neden olan anlarla karşılaşıyoruz. Iris, neden polisi daha erken aramıyor? Yerinde kalması gerekirken neden evin en karanlık köşelerinde dolaşıyor? Bu tutarsızlıklar bizi hikayeden koparıyor ve sahip olabileceğimiz inançsızlığı askıya almayı paramparça ediyor. Sanki film yapımcıları, inandırıcı ve ilgi çekici bir anlatı oluşturmaktan çok, olay örgüsünü belirli bir yöne zorlamakla daha çok ilgileniyorlardı. Sonuç, izleyiciyi cevapsız sorulardan daha fazlasıyla baş başa bırakan, beceriksiz ve sinir bozucu hissedilen bir film. İzlemeli mi, izlememeli mi? Don't Move hakkında son karar. Don't Move, gerilim dolu ve korkunç bir gerilim filmi olma potansiyeline sahipti. Ne yazık ki, neredeyse her düzeyde yetersiz kalıyor. Kelsey Asbille'nin etkileyici olmayan performansı ve tutarsızlıklarla dolu bir senaryo, filmin tam potansiyeline ulaşmasını engelliyor. Finn Wittrock etkileyici bir performans sergilese de onun en iyi çabaları bile bu filmi sıradanlıktan kurtaramaz. Gerçekten korkutucu ve iyi hazırlanmış bir korku filmi arıyorsanız, Don't Move o film değil. Klasik bir gerilim filmini yeniden ziyaret etmek veya Netflix'in geniş kitaplığındaki diğer yapımları keşfetmek daha iyi bir seçim olacaktır. Bu film izlenmeden bırakılmalı.